Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz ve hayatta kalacağız. Oyunu bitirmeye çalışacağız. Ve oyunu bitirebilecek miyiz? Bakalım. Oyunu bitirebilecek miyiz? Bakacağız. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Bekleyeceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar var da sizin Minecraft hesabınız var mı? Lütfen varsa güzel olsun. Evet, başlamaya başlıyoruz. Ve biraz sadece kısa sürecek, sonra da ikinci bölümü gelecek. Yarın gelecek ikinci bölümü. Kaynak yükleniyor. Evet, oyunumuza başlayalım. Evet, başladık. Ya ben bunu böyle ayarlamak istemedim ki ya. Yanlış ayarlamışım ben. Arkadaşlar Allah. Arkadaşlar partiyi oluşturalım. Bana küçücük harita o zaman artık ihtiyacımız yok. Şimdi onu kırmamız lazım. Acilen hızlıca evimizi yapalım. Sonra da konuşmayacağım arkadaşlar. Şu an sesimi çıkartmak istemiyorum. Bir tane uzun ağaç bulmamız lazım acil. Uzun ağaç bulup ne yapacağım? İyi izleyin. Sadece izleyin. Abi bir tane buldum bile. Olur mu? Bakalım. İnşallah olur. O biraz uzun uzakta da zıplayabilecek miyiz? Bakalım. Allah. Hoppa. Tamam, güzel güzel. Çok iyi. Hoppa. Şöyle gücü kıralım. Allah. Ağaç ev yapacağım. Güzel olmaz mı? Çok iyi ya.
Tamam tamam hadi ho. Evet, şunu şuraya alalım. Sesi var. Sesini nereden kapatıyorduk lan biz? Unutuyorum. O ses nerede? Ağaç kırma sesi geliyor. Yok müzikten mi geliyor yoksa biri mi var? Benim kulağım değişikti. Neyse. Şuraları bir tık kapatalım. Oy. Değişik şarkı çalıyor. Ya git. Odun yetmeyecek. İnşallah Herobrine olmaz. Herobrine olmaz inşallah. Ben ona dua ediyorum. En çok ona dua ediyorum. Olmaz, olmasın da daha iyi. Kara koyalım. Şöyle. Kısa yapacağım zaten. Kimse gelmez. Kimse gelmez. Sadece küçük bir ev yapacağım. Odun yetmedik. Alttaki galiba oyundan geliyor. Bak. Evet, oyundan geliyor. Allah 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 Allah. Tavuk keseceğim. Aa, koyun ölmüş. Bir şeyler geliyor da. Aa tavuğu öldüreceğim. Bakın kilit açılıyor diyorlar. Bakalım açılacak mı? Şurada öldür. Lan şunu öldür. Oğlum kim alıyor lan şeyleri? Biri mi var? Evet. Ay ay yapıyor.
Ben şu ineği öldür bari. İnek de lazım bana. Kılıç yapardım ben bu unuttum. İlk önce kılıç yapardım. Bu Minecraft'ta hiç bilmiyorum ki. Oh, güzel bu. Tamam, iki tane yeter bana. Şu koyunu öldürek bari. Gel lan buraya senin ben var ya. Tavukla öldüreceğim. Tavuk kafa. Tavuk kafalı şey ya. Heh, üç tane çok iyi. Şimdi üste çıkmamız lazım bizim. Gene bir saat uğraşacağız. Aha. Uğraşmamız gerekiyor. Tam bulduk bir tane yer. Şurada. Buraları kırma yerim vardı. Aa. Olmaz ki. E biz nasıl çıktık biz? Şuradan gelmemiz lazım. Evet. Şunu kır. Evet, ağaca nasıl çıkacağız? Sıkıntımız var. Buraya bir tane merdiven yapacağım. Diğer videolara gelmek istiyorsanız kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Şunu ben var ya. Allah'ım ya, bu ne ya? Üf, gelmiyor. Aa, mantıklı. Birisi bana beyinsiz diyecek ama ya aklıma niye gelmiyor? Kime alıp vay be ya. Nasıl bir şey be? 10 dakikalık olacak arkadaşlar. Çok uzun olmasın. Şu an 8 dakika yok. Neyse, o ne kadar olursa olsun. Kılıç diğer videoları gelecek zaten. Yarın. Evet, sıkıntımız var ya. Nasıl çıkıyorduk biz? Şimdi o sıkıntı. Ha, buraya ne yapıyorduk? Şuraya zıplıyoruz. Sonra burayı kıralım. Sonra böyle. Arkadaşlar ben video yükleyeceğim ama şey yapacağım. Bir işim var. İşimden sonra geleceğim zaten arkadaşlar. Video çekeceğim ailesine. O yüzden kısa çekeceğim çünkü.
Ay odamı almamız. Odamı harcamak istemiyorum. Ya şunu kıralım o zaman. Şunu at. E nasıl çıkacağız ki? Ha, şurada şey var. Güzel. Şunları yok, şunu kırarsak tamam. Ya sonuna mı gelsek o videoyu? Neyse devam edelim. Demir bulursak demir bulduktan sonra videoyu bitireceğim çünkü çok işlerim çok var be arkadaş. Arkadaşlar siz benim işlerim çok var. Siz beni öyle sanmayın. Evet, bir tane balta yapalım. Sonra 5 tane odamız kalsın. Da sakın. Babası akşam oluyor. Odun toplamam lazım. Oho. Oğlum bir saat yiyeceğim be ya. Dur dur, şuralarda vardır. İnşallah vardır bir tane. Bir tane ha. Bir tane olsun. Yeter. Oo, bir tane daha çıktı. Çok akıllı be ya. Acil akıllı yer bunu. Akıllıymış ağaç. Evet, güzel. Oğlum çok oynayamıyorum. Lan bu ne? Allah belanı vermesin. Hopla. Aha gitti. Evet. Arkadaşlar ben inşallah ölürsem direkt video bitti. Vallahi bittim. Zaten videoyu kapatırım. Çok olacak. Burayı kapı yapayım bari. Ne oldu? Acilen yatak yapayım kendime. Yatak yapayım. Evet güzel. Bir yatağımız oldu. Hayırlı ve uğurlu olsun. Şurada odunları da harcayalım bari.
Şurası boş oldu. Evet, uyuyalım.
Yeniden doğma noktası ayarlandı.
Ne alaka? Ne dedi orada? Yeniden doğma noktası ayarlandı diyor. Doğacağım demek ki burada. Ölürsem burada doğacağım. Evet, bugün odun bayağı kırıp sonra da videoyu bitireceğim. Arkadaşlar bu tarzda videoları gelmek istiyorsanız lütfen burada abone... Aa. Bu tarzda videolar gelmek istiyorsanız abone olup bildirim açmayı unutmayın. Adam. Yemin ediyorum. Ya şansımıza ya. Bunları dik. Ya şu çakala bak. Ay Allah vuracağım. Allah beni gördü, beni gördü, beni gördü. Allah beni öldüm, öldüm. Lan kızlar lan. Lan ben senden mi korkuyorum lan? Ben senden mi korkacağım? Evet. Ok buldum. Güzel kırmızılık. Ama kırılıyor bu. Kırılmış. Güzel okumuz da var. Ay ay ay. Bu oyunu alışmam lazım benim. Güzel odunlar geliyor şu an. 15 dakika sonra bitiyor oyun arkadaşlar. Şimdi bitecek arkadaşlar. Neyse videoyu sonuna gelelim. Arkadaşlar bu video sonuna girelim ve abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.